Bu yayın w w w nokta okuyuş nokta com ekibi tarafından hazırlanmıştır. Sohbetimize geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz.
Merhaba, kaynaklarımız ışığında yapacağımız bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Bugün eee Saffat Suresine odaklanıyoruz. Özellikle yüz otuz üçten yüz kırk sekize kadar olan ayetler.
Evet, merhaba.
Elimizde de bu ayetleri biliyorsunuz Hazreti Lut ve Hazreti Yunus kıssaları ekseninde yorumlayan bir ses kaydı var. Amacımız ne? Bu kayıttaki yorumlar üzerinden ayetlerdeki ana mesajları biraz daha açmak, günümüzde bağlantılarını kurmaya çalışmak. Hadi başlayalım o zaman.
Tabii, bu ayetler aslında Kur'an'da sıkça gördüğümüz peygamber kıssaları zincirinin e, önemli bir devamı niteliğinde.
Evet.
İncelediğimiz ses kaydında da bu vurgulanıyor zaten. Hani Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Musa, İlyas, onların hikayelerinde de benzer yapılar, benzer mesajlar var.
Tekrar eden temalar yani.
Aynen öyle. Bu da bize şunu gösteriyor aslında. İlahi mesajın özü ve elçilerin karşılaştığı durumlar e, zaman ve mekandan bağımsız olarak benzerlikler taşıyor. Evrensel dersler var yani.
Hı hı. Peki kaynağımız ilk olarak Hazreti Lut ile başlıyor. Ve inne Luta leminel mürselin diyor ayet. Yani Lut da gönderilen elçilerdendi.
Evet.
Sonrasında Lut ve ehlinin kurtuluşu anlatılıyor ama bir istisna var. Geride kalanlardan acuze bir kadın, yani yaşlı, çaresiz bir kadın.
Hı hı.
Kaynak bu kişiyi, yani tarihsel olarak Lut'un eşi olduğu söylenen bu kadını neden ehlinden saymıyor? Buradaki temel prensip ne olarak açıklanıyor?
İşte bu nokta incelediğimiz yorumda çok net vurgulanmış. Yani evet, tarihsel olarak Lut'un eşi deniyor. Ama Kur'an'ın odaklandığı şey kimlik değil, ilke.
İlke.
Yani bu kadın Lut'un getirdiği değerleri, o inancı benimsemediği için aradaki o biyolojik ya da sosyal bağa rağmen e, onun ehlinden sayılmıyor.
Anladım.
Buradan çıkarılacak ders çok net. Kurtuluş dediğimiz şey kan bağına, akrabalığa, işte sosyal statüye falan bakmıyor. Tamamen kişinin kendi inancına, tutumuna bağlı.
Yani kaynak diyor ki, ilahi sistemde torpil yok.
Aynen öyle, tam olarak bu. İltimas yok, torpil yok. Herkes kendi yaptığından sorumlu.
Peki, bu elçiler nasıl ortaya çıkıyor? Yani Lut gibi bir figür neden ve nasıl seçiliyor? Kaynak bu seçilme sürecini nasıl anlatıyor? Rastgele mi oluyor bu işler?
Hayır hayır, kesinlikle rastgele değil. Ses kaydına göre bu bir tür e, adaylık süreci gibi işliyor. Şöyle ki, kişi önce toplumdaki yanlışları fark ediyor.
Hmm.
Ahlaki sorunları, adaletsizlikleri görüyor. Sonra bunlar üzerine düşünüyor, kafa yoruyor ve sonunda diyor ki bu böyle gitmez. Harekete geçiyor.
Bir karşı duruş sergiliyor yani.
Aynen. Farklı bir yol öneriyor.
E tabii bu durum mevcut düzenle, toplumun geneliyle bir çatışmayı da beraberinde getiriyor kaçınılmaz olarak.
Evet.
İşte tam bu noktada insanlar ayrışıyor. Elçinin mesajına kulak verenler, yani onun ehli olanlar kurtuluyor. Ama direnenler, eski yanlışlarında ısrar edenler,
Onlar helak oluyor.
evet, helak olarak ifade edilen o çöküşe sürükleniyorlar. Ve ses kaydının altını çizdiği çok önemli bir nokta var. Bu sadece geçmişte olmuş bitmiş bir hikaye değil.
Günümüzle de ilgili.
Tabii ki. Bugün de insanlar toplumdaki yanlışlara karşı ses çıkarabilir, mücadele edebilir. Kaynak diyor ki, ümitsizliğe kapılmayın çünkü ilahi yasa samimiyetle çabalayanın yanındadır, onu bir şekilde kurtarır. Lut'un eşi örneği de bu ilkenin ne kadar net olduğunu gösteriyor işte. En yakın bağ bile yetmiyor.
Hı hı. Ayetlerde bir de şu ifade var. Siz sabah akşam onların üzerinden, yurtlarından geçiyorsunuz, hala akıllanmayacak mısınız? Bu çok çarpıcı. Bu sadece o yıkıntıların yanından geçip gitmek mi? Yoksa kaynak burada daha derin, e, sosyolojik bir okuma mı yapıyor?
Evet evet, kaynak bunu sadece fiziksel bir geçiş, bir arkeolojik gönderme olarak almıyor. Daha çok sosyolojik, ahlaki bir uyarı olarak yorumluyor.
Yani.
Yani mesela sadece o taşlara, harabelere bakmak değil, asıl mesele o yıkıma götüren sebepleri düşünmek, akıl etmek, neden böyle oldu diye sormak.
Anladım. Ders çıkarmak.
İflas eden, ailesi dağılan biri.
Evet.
Eğer biz bunların altında yatan nedenleri, yapılan yanlışları, belki o ilahi yasalara aykırı davranışları görmezden gelirsek, bunlar bizim için sadece sıradan olaylar olur. İşte ayet tam da bu bakıp geçme haline karşı uyarıyor. Hala akıllanmayacak mısınız?
Bu helak kavramı da önemli. Genelde böyle toplu yok oluş, felaket gibi anlıyoruz ama ses kaydı bunu daha geniş mi tutuyor?
Kesinlikle. İncelenen metin, helakın sadece fiziksel bir yok oluş olmadığını özellikle vurguluyor. Yani bireysel veya toplumsal düzeyde yaşanan ahlaki çöküş.
Mesela?
Mesela manevi yıkım, huzursuzluk, toplumdaki güvensizlik ortamı, bereketin azalması, bütün bunlar da birer helak belirtisi olarak yorumlanıyor kaynakta.
Hı hı. Hatta kişinin kendi yaşadığı zorluklar bile.
Evet, evet. Kaynak diyor ki, kişi kendi yaşadığı sıkıntıları, başarısızlıkları değerlendirirken bile, acaba bu durum benim yaptıklarımın bir sonucu mu, bir tür kişisel helak mı yaşıyorum diye düşünmeli. Önemli olan bu tekrar eden döngüleri fark etmek, tarihte veya kendi hayatımızda.
Hı hı. Nerede durduğumuzu bilmek.
Aynen, nerede durduğumuzu belirlemek ve ders çıkarmak.
Şimdi ee, kaynak, Lut kavmi ile ilgili olarak ayetlerde ima edilen ve genelde eşcinsellik olarak yorumlanan konuya da değiniyor kaynak.
E, bunu bir hastalık olarak tanımlıyor ve bununla bağlantılı gördüğü daha geniş toplumsal sorunlara dikkat çekiyor.
Evet.
Hmm, nedir bunlar? Aile yapısının bozulması, çocuk yetiştirme meselesi, hatta hamilelikten itibaren diyor cinsiyet rolleri, mahremiyetin yani hayanın kaybolması. Kaynak günümüzdeki bazı eğilimleri, mesela L G B T hareketlerini de bu helak süreciyle ilişkilendirip bir uyarı yapıyor. Tekrar belirtelim, bu yorumlar tamamen incelediğimiz ses kaydına aittir. Biz sadece aktarıyoruz. Kaynağın bu konudaki temel mesajı ne?
Evet. Kaynak bu noktada oldukça net uyarılar yapıyor aslında. Lut kavminin başına gelenlerin sadece o döneme özgü olmadığını, benzer ahlaki sapmaların ve toplumsal bozulmaların yaşandığı her dönemde benzer sonuçların çıkabileceğini savunuyor.
Yani tarih tekerrür eder gibi bir şey mi?
Bir nevi öyle. Özellikle aile kurumunun korunması ve çocuk yetiştirme sorumluluğu üzerinde çok duruyor. Anne karnından başlayan eğitimin, manevi telkinin önemini vurguluyor. Yaratılışta bir hata olmadığını, sorunların daha çok yanlış yetiştirme, toplumsal yozlaşma ve değerlerin alt üst olmasından kaynaklandığını söylüyor.
Anladım.
Ve diyor ki bu genel güvensizlik ortamı, ahlaki çöküş, aile bağlarının zayıflaması, bunlar da aslında bir tür toplumsal helak. Yani helak illa gökten taş yağması değil. Bir toplumun manevi olarak ölmesi, değerlerini, huzurunu kaybetmesi de o toplum için bir helak durumudur diyor.
Anlaşıldı. Hazreti Lut kıssası daha çok toplumsal çöküş ve uyarılara odaklıydı. Şimdi kaynak bizi Hazreti Yunus'a götürüyor. Saffat yüz otuz dokuzdan itibaren. Burada sanki tema biraz daha bireysel bir yöne kayıyor. Sorumluluktan kaçış, pişmanlık, tevbe, kurtuluş.
Evet, bireysel bir yolculuk gibi daha çok.
Ayet ve inne Yunus'e leminel mürselin diye başlıyor. Yunus da elçilerdendi. Ama sonrası çok ilginç. Bir kaçış var, dolu bir gemiye, fülkil meşhun. Sonra kura çekiliyor, kaybediyor ve denize atılıyor. Sonra da Hut tarafından yutuluyor. Kaynak bu olaylar zincirini, özellikle o dolu gemiye kaçışını nasıl yorumluyor?
Bu incelenen yorum burada düz bir anlatıdan ziyade daha sembolik anlamlar arıyor. Mesela fülk yani gemi.
Sadece bir tekne değil yani.
Değil, evet. Hayatın akışını, içinde yaşadığımız toplumu, hatta belki kişinin kendi iç dünyasını bile temsil ediyor olabilir. Meşhun, yani dolu olması da bu hayatın ya da toplumun cazibesini, kalabalığını, koşturmacasını.
Ama aynı zamanda baskılarını da.
Hmm, aynen. Baskılarını, beklentilerini ifade ediyor olabilir. Yunus'un bu dolu gemiye kaçması belki de görevinden, o sorumluluktan bunalıp kendini bu kalabalığın, bu akışın çekiciliğine bırakması gibi yorumlanıyor. Bir tür kaçış yani.
Peki, sonraki aşama kura meselesi.
Fesaheme fekâne minel muthadin. Yani kuraya katıldı ve kaybedenlerden oldu. Bu ne anlama geliyor olabilir bu yoruma göre? O toplumun sistemine dahil olmak gibi mi?
Evet, yorum biraz bu yönde. Sehm, biliyorsun pay ya da ok demek, fesaheme, kuraya katılmak, pay kapmak için yarışmak gibi anlamlara geliyor. Yani Yunus, o dolu gemideki insanların sistemine, belki onların yanlış değer yargılarına, çekişmelerine farkında olmadan katılıyor.
Onlardan biri gibi olmaya çalışıyor.
Evet, onlardan biri gibi davranmaya başlıyor ve sonuçta o sistemin kaybedenlerinden, dışlananlarından oluyor. Sanki o kalabalıkta erimeye çalışırken kendi özünü kaybediyor gibi.
Hı hı. Sonra en bilinen kısım feltekamehül hut ve huve mülim. Yani kendini kınayıp dururken onu hut yuttu. Geleneksel yorumda bu dev bir balık ama kaynak hut için farklı yorumlar getiriyor mu? Neyi temsil ediyor olabilir?
İşte burası metaforik yorumun en ilginç olduğu yerlerden biri. Ses kaydına göre Hut illa biyolojik bir balık olmak zorunda değil.
Hı hı. Ne olabilir peki?
Onu yutan şey belki de o kaçtığı kalabalığın ta kendisi. Onu içine çeken sistem, toplumun boğucu atmosferi. Hatta kaynak günümüzle bağlantı kuruyor, diyor ki, insanı içine hapseden, yalnızlaştıran modern dikkat dağıtıcılar.
Mesela ne gibi?
Mesela sürekli elimizdeki cep telefonları, o bitmeyen sosyal medya akışı, bunlar bile Hud'un modern görünümleri olabilir diyor. Yutulmak da, bu sistemin içine sıkışıp kalmak, bireyselliğini kaybetmek, derin bir yalnızlık ve çaresizlik hissi.
Ve hüve mülim kısmı da önemli ama. Kendini kınıyor o sırada.
Hı? Çok önemli. Yani Yunus bu yutulma anında ya da hemen öncesinde durumunun farkında. Yaptığından pişman, kendini suçluyor. Bu da bir bilinç aslında.
Hmm. Peki bu karanlık durumdan, bu balığın karnından çıkışın anahtarı ne? Ayetler çok net. Tesbih. Eğer o tesbih edenlerden olmasaydı, diyor. Kurtuluş buna bağlı gibi. Kaynak tesbihi nasıl açıklıyor? Sadece zikir çekmek mi?
Kaynak tesbihi bundan çok daha derin ele alıyor. Tabii ki dil ile zikir de önemli ama buradaki vurgu daha çok bir bilinç haline, bir yaşam biçimine.
Nasıl yani?
Tesbih, en zor anda, o sembolik balığın karnında, yani en dipteyken bile Allah'ı unutmamak. Onun varlığını, birliğini, gücünü hatırlamak. Onun değerlerine tutunmak. Hayatı Allah merkezli yaşama çabası yani.
Hmm, Yunus'un kendini kınaması da bunun bir parçası o zaman.
Evet, müğlüm olması, yani hatasını anlaması, pişman olması da bu tesbih halinin bir parçası. Yeniden Yaradan'a yönelme bilincini gösteriyor.
Hmm, kurtuluş süreci de çok sembolik anlatılıyor. Fearselnahu bil arai ve huve sekim. Yani biz onu hasta bir halde ağaçsız, çıplak bir yere attık.
Sonra üzerine şecereten min yaktin, yani kabak türü bir bitki bitirilmesi. Bu aşamalar neyi simgeliyor?
Bu süreç yorumculara göre tamamen bir yeniden doğuşu, arınmayı ve ilahi yardımı simgeliyor. Ara, yani çıplak, ağaçsız bir alana atılması, sanki dünyaya yeni gelmiş gibi savunmasızlığı.
Önceki yüklerden arınmayı.
Evet, belki o dolu geminin yüklerinden arınmışlığı ifade ediyor. Sekim, yani hasta, zayıf olması, yaşadığı o travmanın, içsel mücadelenin etkisini gösteriyor.
Peki ya o bitki, yaktin?
O averabalakt ise geniş yapraklarıyla hem bir gölgelik yani koruma, hem besleyici bir gıda, hem de belki bir şifa kaynağı. Bu, Allah'ın rahmetinin en zor durumdaki kulunu bile yalnız bırakmadığının, ona yeniden başlama, iyileşme imkanı sunduğunun sembolü olarak görülüyor.
Sonrası da ilginç, yüz bin veya daha fazlasına elçi olarak gönderiliyor ve onlar iman ediyor.
İşte bu da gösteriyor ki o zorlu kişisel yolculuk ve samimi tevbe kişiyi eskisinden daha güçlü kılabilir. Daha büyük bir amaca hizmet etmesini sağlayabilir. Yani mesaj şu, hata yapsan bile, kaçsan bile içten bir pişmanlık, müşelm olmak ve temel değerlere dönüş, tesbih sadece kurtuluş getirmez. Aynı zamanda seni yenileyip daha büyük işler yapmaya hazırlar.
Peki bu Yunus kıssasının bugün bize doğrudan mesajı ne olabilir? Hani hepimiz zaman zaman kendimizi o balığın karnında gibi hissedebilir miyiz? Kaynak bu konuda ne diyor?
Kesinlikle. Kaynağın özellikle vurguladığı nokta bu. Hepimiz zaman zaman hayatın koşturmacası, iş stresi, toplumsal baskılar, kişisel sorunlar yüzünden kendimizi o balığın karnında gibi sıkışmış, bunalmış, çaresiz hissedebiliriz.
Hmm, yani literal detaylara takılmamak lazım.
Aynen öyle. Hani balık kaç gün kaldı, oksijen var mıydı, bu tartışmalar yerine anlatımın bize hayat veren öz mesajına odaklanmamız gerektiğini söylüyor kaynak.
Nedir o mesaj?
Nedir? Kendi hayatımızdaki kaçışları fark etmek. Hani sorumluluktan, zorluktan kaçtığımız anları görmek. Ve en önemlisi, en zor zamanlarda bile bizi ayakta tutacak temel değerlere, inançlara, yani o tesbih bilincine tutunmak. İşte bunun o sıkışmışlıktan kurtulmanın anahtarı olabileceğini bilmek.
Hmm. Bu yorumlarda peygamberlerin de insan olduğu gerçeği öne çıkıyor sanki, değil mi? Onlar da zorlanıyor, hata yapabiliyor, getiriyor.
Aynen. Onların yaşadıkları ve baş etme biçimleri bize de yol gösterebilir. Kur'an'ın bu müteşabih yani çok anlamlı sembolik dilinin gücü de burada ortaya çıkıyor zaten.
Bu sayede kıssalar sadece geçmişte kalmıyor, her çağın insanına kendi durumuna göre farklı anlamlar sunuyor.
Anladım. Yani önemli olan kabuğu kırıp öze ulaşmak.
Kesinlikle. O özdeki mesajı, kaçışın bedeli, pişmanlığın değeri ve Allah'a bağlılığın yani tesbihin kurtarıcı gücünü yakalamak. Kaynakta diyor ki, bu metaforik anlatım düz bir tarihsel anlatımdan çok daha etkili ve evrensel.
Hmm, harika bir özet oldu gerçekten. Toparlarsak Saffat suresindeki bu ayetler ve kaynağımızın yorumu bize hem toplumların gidişatı hem de bireylerin kendi içsel yolculukları hakkında e, çok önemli dersler veriyor.
Evet.
Seçimlerimizin sonuçlarını, düşüşleri, yükselişleri ama her durumda açık olan bir tevbe ve kurtuluş kapısını hatırlatıyor. Ve belki de en önemlisi etrafımızda ve içimizde olan biteni sadece izlemek yerine üzerinde akletmenin, yani düşünmenin, ders çıkarmanın hayati önemini vurguluyor.
Kesinlikle. Bu incelemeden çıkardığımız sonuç şu olabilir. Helak sadece geçmişte kalmış bir olay değil. Bugün de farklı biçimlerde toplumsal çöküşler, ahlaki yozlaşmalar, bireysel bunalımlar olarak karşımıza çıkabiliyor.
Tesbih de öyle.
Hı, aynen. Tesbih de sadece kelime tekrarı değil, hayatı Allah'ın farkındalığıyla yaşama bilinci ve çabası. Bu kıssalar adeta bir ayna gibi. Kendi durumumuzu, kaçışlarımızı, sığındıklarımızı ve asıl tutunmamız gereken değerleri görmemizi sağlıyor.
O halde sohbetimizin sonunda dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım. Bu kadim anlatılar, yani Hazreti Lut'un mücadelesi ya da Hazreti Yunus'un o sembolik balığın karnındaki tecrübesi. Sizce bunlar sadece geçmişe ait ibretlik hikayeler mi, yoksa içinde bulunduğumuz, bizi de zaman zaman yutan o dolu gemide veya kişisel balığın karnında bize yol gösterebilecek canlı pusulalar mı? Acaba kendi hayatımızdaki küçük veya büyük kaçışları ve en zor anlarda tutunmamız gereken o tesbih anlarını, değerleri ne kadar fark ediyoruz?
Bu incelemeyi w w w nokta okuyuz nokta com ekibi hazırladı. Daha fazla içerik için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Unutmayın, kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki derinlemesine incelemede buluşmak üzere, hoşça kalın.